Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün evde soğuk baklava tarifi yapıyorum. Hemen tarifimi sizinle de paylaşmak için videoyu açtım. Malzemeleri hem yapım aşamasında hem de açıklamalar kısmında yazacağım. Siz de malzemelerinizi hazırlayıp videoyu izleyerek tarifi rahatlıkla yapabilirsiniz. yüz elli gram margarini eritip içerisine yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ilave ettim ve gördüğünüz gibi baklava yufkalarıyla böyle gelişi güzel her katın arasına iki üç yemek kaşığı tereyağı ve zeytinyağı karışımını ilave ederek güzelce katları dizdim. Ben beş yüz gramlık bir baklava yufkası aldım. Siz aldığınız miktara göre ikiye bölerek en orta kısmına benim gibi fıstık, fındık ya da ceviz ekleyebilirsiniz. Ben fıstık ekledim. Kalan katları da güzelce hepsini tek tek dizerek arasına tereyağı ve zeytinyağı karışımını ilave ederek hepsini güzelce bitirdim. Kesim aşamasında zorlanacağım için kesme işlemini eşime bıraktım arkadaşlar. Güzelce son kalan yağı da en üst kısmına hepsini yaydım. Ve kare baklava dilimi şeklinde kestim. Bu arada fırını yüz yetmiş derecede alt üst ayarda daha önceden ısıttım arkadaşlar. Fırını önceden ısıtmanız gerekiyor. Pişirme işleminde güzelce kontrollü bir şekilde üzeri güzelce kızarıncaya kadar kızartacaksınız. Kızarma işlemi dilediğiniz seviyeye ulaştığı zaman fırından alabilirsiniz arkadaşlar. Altının ve üstünün güzelce kızarmış olmasına dikkat edin. Evet, güzelce kestikten sonra fırına koyuyorum ve hemen şerbetini hazırlıyorum. Şerbeti için iki su bardağı toz şeker, iki su bardağı süt ve bir su bardağı da süt ilave edip şeker karışıncaya kadar güzelce ocağın üzerinde eritiyorum. Bir taşımda kaynatabilirsiniz. Daha sonra şerbetimizi soğumaya bırakıyoruz. Evet, şerbetimiz hazırlanırken gördüğünüz gibi baklavalarımız çok güzel bir şekilde kızardı.
Baklavamızı fırından çıkardıktan sonra şöyle bir dört beş dakika bekletip ilk sıcağını atmasını bekliyoruz. Daha sonra şerbetimizi güzelce üzerinde gezdiriyoruz. Ardından arkadaşlar bir yemek kaşığı pudra şekeri, iki yemek kaşığı kakaoyu güzelce birbirine karıştırıp üzerine süzgeç yardımıyla gezdiriyoruz. Bu arada bu işlemi e, süt tozuyla da yapabilirsiniz. Eğer süt tozu bulabilirseniz süt tozu ve kakaoyu karıştırıp bu şekilde ilave edebilirsiniz. Ben hiçbirini de koymak istemiyorum diyorsanız sade kakaoyu üzerine güzelce serpiştirebilirsiniz bir süzgeç yardımıyla. Arkadaşlar bir süzgeç yardımıyla kakao ve pudra şekerini de güzelce ilave ettik. Daha sonra bir iki saat dinlendirip servis ettik. Ama gerçekten muhteşem bir tatlı olmuş. Yani dışarıdaki baklavaları aratmayacak lezzette bir tatlı olmuş. Hepinizin denemesini tavsiye ederim. Şimdiden deneyen bütün arkadaşlara afiyet olsun. Başka bir videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.